O gizemli ve kocaman Mısır piramitlerinin içinde ne var? Hiçbir şey yok. Evet, gerçekten de. Dünyanın yedi harikasından biri olan ve o yedi harika içinde hala ayakta kalan tek yapı olan ünlü Giza piramitlerinin içinde büyük granit bir lahitten başka neredeyse hiçbir şey yok. El alemin mezarında neden mezar dışında bir şey olsun ki diye sorabilirsiniz ama aslında bu piramitlerin içinde bir zamanlar çok şey vardı. Çünkü piramitler sadece gösterişli bir mezar değil, aynı zamanda Firavun'un ölümden sonraki yaşama geçiş kapısıydı. Haliyle ölümden sonraki yaşamında kullanacağı yiyecekler, içecekler, hazineler, eşyalar ve tılsımlar buraya konmuştu. Ama ne yazık ki bunların hepsi zamanla yağmalandı. Hatta Firavun'un kendisi bile, yani o devasa mezarı yaptıran kişi sonunda kendi mezarında bile kalamadı çünkü mumyası bile çalındı. Peki duvarlarda yazı, çizim, süsleme de mi yok derseniz, evet onlar da yok. Çünkü Giza'daki o büyük piramitler Mısır'da mezar süslemeleri modası başlamadan önce yapılmıştı. Yani bugün piramitlerin içinde göreceğiniz şey sadece boş bir lahit ve lahite çıkan daracık geçitler. İşte bütün gizem, bütün ihtişam. Koca piramidin içinde aslında bomboş bir sessizlik var.